Türkiye'nin en rekortman kanalına hepiniz.
Hoş geldiniz.
Ben Buğra.
Ben Derya.
Bugün yirmi bin T L'lik bir kasayla yine Sweet Bonanza'da sizlerle birlikteyiz canlar.
Aynen öyle.
Bugün gene ne yapacağız Fiko?
Rekorlara koşacağız.
Hadi bakalım. Bugün gene rekor kazançlar yapmaya çalışacağız. Bakalım.
Vurup kırıp çatlayacağız.
Olur olmaz artık takdiri ilahi diyeceğiz.
Aynen öyle.
altı bin T L'lik ilk satın alımla başlıyoruz canolar.
Hazır mıyız?
Siz de bu sırada bize destek vermek istiyorsanız, bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğeniyorsunuz.
Ne yapıyorsunuz? Aynen öyle. Kanala abone oluyorsunuz.
Yayınları da kaçırmamak için bildirimlerinizi açıyorsunuz. Aynı zamanda yorumlar kısmında Telegram ve Discord adreslerimiz de sabit olarak sizleri bekliyor.
Oraya da gırgır şamata muhabbet için geliyorsunuz.
Oraya da tıklayıp siz de aileye katılabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için cansınız, ellerinize sağlık efendim.
Çok teşekkür ederiz. Balyoz canlar onlar.
Şimdi satın alım bir tık zorluyor biz bunları konuşurken.
Yani dur bakalım, erik verir ve karpuz verirse güzel olabilir dedim. Ağzım öyle kaldı zaten.
Yani, yani biraz yavaş bir başlangıç yaptık.
Evet. Olsun, sıkıntı yok. Buradayız daha.
Olur böyle şeyler, olur böyle şeyler.
Problem yok. Nerelerden döndük biz?
Nereden nereye?
Nereye?
beş dört yüzden devam.
Devam ki.
Kasa düzlemeceler.
Aynen öyle.
Çılgın Buğra Sweet Bonanza'yı coşturuyorlar.
Evet. Sevgili eşim.
Balıkesir'in çılgın Buğra'sı Sweet Bonanza'yı coşturuyor. Şimdi bu alımı katlamak zorundayız bir tık.
Evet.
Yoksa bir tık bunalıma girmeye başlayabilirim.
Artık yani. Muz karpuz.
Var mı bir şey ya? Jelibonlar tekte. Altı.
Elma da güzel. Da.
Aa, hadi açıl bir yerde.
Hadi yavrum açıl artık.
Bir yerde kendini aç.
Hadi.
Arkadaşlar vallahi bilemedim. Kalp gösterme bebeğim.
Evet.
Patlat. Patlat. Bana vaat verme. Bana para ver. <clears throat>
Gösterip geçme bize. Patlat onları.
O değil, boğazımı temizleyeceğim diye at gibi kişinin peki. <clears throat>
Arkadaşlar sorry.
otuz beşlik baca pirketi gibi.
Yok. Bir daha geldi.
Bunlar çılgın müdahaleler Derya'cığım.
Müdahalelerini yapıyorsun gene.
Diyorlar yap yap. E, yapmıyorum. Yapınca da bir şey olmuyormuş, onu öğrendik.
Ya.
Ben oyunu kendi haline bırakmayı seviyorum. Oyuna müdahale çok etmek iyi değil.
Çok korkuyorum şu kısımdan. Evet, gene geldik.
Evet.
Gene geldik. Bura.
Heh.
Benim bir kalbim var.
Benim de var.
İçinde senin bulunduğun.
Sen de içindesin.
Ama yani pır pır atıyor kalbim. Anlatabiliyor muyum?
Küt küt atıyor kalbim.
Kalbim.
Değişmedi gitti şu halim.
Tüm halim. Bir de kalp patlasa tam bu sırada.
Ne bileyim, risk aldık da sanki saçma bir yerde mi aldım acaba?
Yani hayatım. Değil mi?
Sanki
Acaba?
<laughs> şu an bir tık ben de düşündürdüm.
Ya.
beş spin kaldı.
Allah razı olsun.
Ama Derya beni on iki çok az şaşırtıyor. Vallahi bak.
İnşallah.
Çok seviyorum. on ikiyi görünce dayanamıyorum.
Bak ikisini aldın şu an ama.
beş yüz atmayı da aldım.
Tamam. Hadi devam ki. Seni mi kıracağım?
Ben bu kasayı iki üç yüzde de katlarım.
Katlarsın.
Katladım şu an.
Çünkü sen Buğra'sın.
<laughs> Şimdi şu an öyle. Şu an katladım kardeşim.
Elma ver. Elma ver. Aa, Buğra. Sağdan sağdan geliyorlar.
Galiba. Neyse ya dört sekiz yüz iyi rakam aşkım. altı yüzde koydum mu beş dört yüz yapar. beş dört yüzden ben bu kasayı yürütürüm. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
İki spin var. Henüz hiçbir şey bitmedi. Bak maviler gelir mi?
Aynen öyle. Mavi geliyor.
Geldi.
Üzüm, karpuz.
Karpuz. Evet. Yani.
Bizi de oradan ekle aldın şu an diyor.
Neyse biraz kasa büyüdü. Birazcık büyüdü.
Sekiz olduk.
Yani sekiz yüz dokuz olduk. İyiyiz. Hadi babacık, hadi babacık, hadi babacık. Jelibon gelirse bir de çarpan.
Akarız. Akarız bak.
E şimdi çarpan nereye gelecek? Jelibon nereye gelecek? Kapandı ekran. <laughs>
Buğra. Sana bazen böyle kafa atasım geliyor biliyor musun?
Tırnağı kırılınca kızlar, on ikinci kalın patlayınca erkekler gülüyor.
Hmm.
on elli beş lira.
Hayırlısı be gülüm.
Ne bileyim, çok iddialı konuşamayacağım. on iki yaramayınca.
Yeşil versen akarız ya.
Çok bir söylenecek. dokuz da kötü gidiyorlar ya.
Ha.
Galiba
Ayıp videosu.
<laughs> bugünün, bugünün sonuna geldik gibi.
Geldi. Geldi.
yirmi K. yirmi K G G. iki spin. Vallahi fiko patladık.
Patladı.
Oraya iki mavi verirsen. <clears throat> Sesi.
Jelibon. Ay çok güzel.
Al sana kurtaran.
Çak. Çok güzel çak.
Al sana kurtarıcı.
Harika. Harika oldu bu.
Adam, adam.
Çiçeksin çiçek.
Ya dedi ki ben Buğra abimi yarı yolda bırakır mıyım dedi ya. Aslanım benim ya.
Sen gene on iki alacaksın tabii.
Tabii.
Tabii taktın.
Aşkım on iki nasıl bir alım biliyor musun? Bir zıplar, iki zıplar, üçü de kesin patlıyor.
Nasıl bir alım aşk? Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üç sıçrar.
Çekirge gibi on iki. on iki. on ikiyi alınca böyle içimden şu şarkı çalıyor. Çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi salıverdim.
Nerede? Geceli radyo kanalına döndük.
Vallahi. Güzel bir çarpan. Bir yüz x de buraya lan.
Hadi be.
Ba- buz geliyor.
Geldi.
Hadi lan.
Hadi güzel bir çarpan.
Hadi lan. Ebe oğlum.
Yapma ya.
O da olur ama ya.
Kaç geldi?
O da olur.
on yedi olur.
Öder öder. Money back.
on bir güzel.
Gayet iyi. Sıkıntı yok.
Çok iyi.
Paramı geri aldım mı?
Yeni başladık.
Aldım. Gerisi çok be. Fifi.
üç spinimiz daha var.
on iki neden ödemiyor? Bana bilim adamları bunu açıklasın.
Neden? Neden?
Ateistler bunu açıklayın. Bu on iki neden ödemiyor?
Karpuz. Karpuz.
Mavi çok zor ama.
Mavi.
Mı acaba? Yok değilmiş.
Geldi.
Çarpan lazım.
Çarpan ne yavrum evladım ya. Ayıp değil mi?
Ya neyse Fiko. Alımı çıkardık mı çıkardık.
Ya o konuda öyle de.
Patlıyorsa da patlasın. Heh, ödemedi.
Tamam.
Canı sağ olsun. Bir daha.
Bir daha üstüne gidiyoruz.
Bak. Bir zıpladı.
İki zıpladı.
İki zıpladı. Aha bu da üç.
Hadi bakalım.
Aha bu da üç.
Hadi bakalım. Geliyor.
Arkana yaslan ve seyret.
Yaslanayım. Tamam.
Ko- kocan sana şov yapacak.
Hazırım. Şov yap.
Şov.
Şov yap bana.
Bu iddialı konuşuyorum, patlayacak diye çok korkuyorum.
Yok yok. Ay bu ekranı nasıl kesersin ya?
Mavi tek.
Evet işte. Şey, şey lollipop vereceğine mavi atsaydık.
Allah. dört çarpı dört, dört şekerleme olur.
Oo güzel. Güzel, güzel olur, olur.
Ama yani uzatmanın boş dönmemesi lazım.
Evet.
Uzatma boş dönmemen lazım.
Alo Sweet Bonanza, kendine gelmen lazım.
Pragmatiğe gene bağlanıyorum.
Bağlan hayatım.
Mavi.
Enerjini ve sinerjini yolla.
Mavi geliyor.
Üzüm geliyor.
Evet. Elma var mı?
Karpuz ve üzüm.
Elma da geldi.
Elma geldi.
Şimdi bir de yeşil. Üzüm yeşil.
Hadi yeşil.
Bir mavi daha ya da. Evet.
Mavi de olur.
Şimdi mavi.
Olur.
Var mı?
Kalp mi geliyor?
<coughs> Tükürüp boğulma.
Dur bir su iç su.
<coughs> Boğuluyorum güzel.
Aa.
<coughs> Güzel oldu. Güzel katladı.
Çok iyi oldu bu. Sevinemedim, sen boğuluyordun. Karpuz. Karpuz karpuz mavi.
Devam et, ne olur devam et.
Güzelsin. Ne olur oynamaya devam et.
Olur.
Kaç oldu? on dört, yirmi.
Güzel oldu. yirmi çarpan sekiz bin lira.
Güzel.
Güzel.
Çak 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 çok iyi.
otuz beş kasa kırk.
Çok iyi, çok iyi. Çiçek, çiçek.
Ana kasayı ikiye katladık. Agam.
Üzüm.
Bak üzüm yeşil. Üzüm yeşil karpuz.
Harikasın.
Evet. Şimdi yeşil.
Yeşil. Güzel.
Evet. Şimdi çarp burayı.
Çarpan harikasın.
Vallahi oldu bu iş.
Kaç oldu? on dört, yirmi. Buradan da dokuz aldık. Harika. kırk dört.
Ben de suyumu içtim, boğulmayayım.
Evet. Boğulma al aşkım.
Oo vallahi kalbim sıkıştı.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Vallahi kalbim sıkıştı bu oyunlara.
Çok güzel bir ödeme aldık.
Bu oyunlara artık dayanamıyorum arkadaşlar.
Ben de dayanamıyorum.
Kalbim sıkışıyor. Bak erik veriyorsun. Evet. Karpuz geldi şimdi çarp burayı.
Karpuz. Şimdi bir de yeşil.
Yeşil çarp. Olur ya neyse.
Sıkıntı yok. Aynen. Problem yok. Hiç problem yok.
kırk beş K'yı koyduk. elli K şu an kasa. Olur.
Aynen öyle. Olur.
Olur, ben okey. Ben tutum.
Ben de okeyim.
Üzüm. Evet. Hadi son spinde güzel bir takla çarpan.
Karpuz, muz.
Hadi bakayım.
Harikasın.
Oy.
Oy, çok güzelsin.
Devam. Ebe.
Kaç oldu?
Keşke keşke jelibon da gelseydi.
dokuz, on bir.
Olur.
Olsun. Güzel. Güzel hayatım.
Kasa elli altı bin Türk lirası. Güzel.
Bu çok iyi oldu bebeğim.
Devam ediyorum Derya'cığım.
Evet.
Vurdum.
Vur. Gelsin.
kırka düzledim kasayı. İki katı.
İyi yaptın.
İki katı cepte.
Cepte kalsın.
on altı bin T L'de alımımız var.
Aynen öyle.
Bir patlarsa
Gün patlar.
çek.
Çiçek nasıl çiçek?
Mis gibi.
Çok profesyonel ve çok rahat olur.
Boş dönmeye. Biraz riskli bir el.
Güzel karpuz ver.
Ödeme şansı var. Üzüm, jelibon.
Mavi üzüm.
Şimdi jelibon var. Mavi ya da jelibon. Evet.
Güzel mavi. Jelibon geliyor.
Erik jelibon.
Geliyor geliyor. Jelibon gelecek.
Hadi lan iki tane jelibon ver şuraya artık be.
Aa!
Ya vermemek için var ya kendini kendini parçaladı vermemek için ya.
Mesai dışı mısınız ya? Evet ya.
Yatırdı vermedi.
Dur biraz ayaklanayım şöyle. Heh.
Hadi ayaklan bak.
Heh, tamam. Gelecek şimdi.
Çarpan üzümü kesti. İyi, dokuzunu kurtardık en azından. Bu da bir şey. Bu da bir şey.
Yani.
Hadi bakayım. Çok var ya.
Kalpler çok sinyaller.
Çok var. Kalp var, yeşil var.
Devam da ödeyecek gibi ya.
Muz mavi. Mavi.
Almayacağım bu arada. Ödeyecek gibi tavırları var.
Evet, ben de aynısını düşünüyorum.
Bura güzel. Money back attık, atacağız hadi.
Hadi yavrum.
İki spinde bir money back alalım.
Güzel.
Karpuz geliyor zaten.
Geldi. Maviyle muz.
Mavi ver bana.
Güzel.
Üzüm gelir mi?
Geldi.
Geldi. Jelibon da geldi peşine.
Çok güzelsin.
Güzel. Şimdi buraya güzel bir çarpan babali.
Yani bu...
Olur. Fiko on dört K. Çok çok güzel.
Oo! Çok iyi oldu.
Hiç sıkıntı yok. Ne verirse kar.
Gene matematiğim yetmedi. Evet.
bin liraya bile fitim.
Ben de fitim aşkım.
Para paradır. Hadi.
Aynen öyle.
Güzel. Burayı da kapattık.
Çok iyi oldu.
Kasamız altmış altı bin lira. Gene büyütüyorum çok seri.
Büyüt hayatım.
Ama bir dakika. Şimdi on sekiz vuruyorum. on sekiz rulette benim uğurlu rakamım.
Heh.
Öyle mesela.
Ödemesi lazım.
Bu arada on sekizin rulette iyi rakam ama Bonanza hiç oynamadım on sekiz. Çok nadir.
Güzel başladık ama.
Çok nadir.
Güzel başladık, öyle düşün.
on sekizin huyunu suyunu bilmem. Hadi.
Üzüm.
Bak bütün ekran yok şu an.
Güzel. Ama çarpan.
Var ya buralara bir yüz x inse.
Çarpan ne olur çarpan ya.
Buralara bir yüz x inse.
Ya üç x ne?
Taklayı attı da. Çarpan olamam.
Of. Geliyor. Gelecek, gelecek. elli, yüz gelecek, gelecek. Okey de buraya gelecek.
Yeşil be. Ebe. Hiçbir şey ödemiyor.
Dururu, du, du.
Hadi baboli, hadi baboli.
Güzel.
Güvenim hadi lan, sana güvenim tam lan. Hadi be.
on sekiz çarpan da buradan. Olur, olur, olur.
Minik minik topluyor da işte spinim az kaldı.
Minik minik topluyoruz.
Minik minik vaktimiz kalmadı.
Ve oyna burayı, oyna, oyna. Oyna güzelsin.
Yeşil geldi, üzüm geliyor.
Üzüm.
Mavi erik. Ah, ikisi de yok.
sekiz, dokuz, on yedi.
Olur.
Güzel.
Olur, olur, olur. Money make. Money cepte.
Çok iyi.
Sıkıntı yok.
Son iki spin.
İki spinle bir de güzel bir kar ödersen tadından yenmeyecek.
Hadi burada.
Hadi bakayım.
Güzel. Üzüm.
Hiçbir şey yok burada. Hiçbir şey yok.
Sinirleniyorum diyeceğim de sakinim. Sakinim.
bin lira kar. Tamam. Tamam.
Olur olur, hiç sorun değil.
Tamam. Sıkıntı yok.
Karpuz marpuz ne gönderiyorsan gönder.
Bak karpuz geliyor. Muz gelecek.
Güzel.
Karpuz niye gelmedi lan? Niye tekte kaldı karpuz?
Ne bileyim, karpuzu bıraktı.
Üstünde başka sembol bıraktı. Allah Allah.
Hmm.
Olur.
yirmi dört de buradan. İyi.
Böyle pıtı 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 katlıyoruz.
Yürüyoruz.
Bir tık değil. Bayağı bir tık büyütmek istiyorum.
Tamam.
<clears throat> Ama ne kadar bir tık onu
Düşünelim.
yirmi üstü acaba öder mi? yirminin üzerine çıkarsam ve vursam.
Evet.
Ne diyorsun?
Hadi deneyelim.
otuz.
Tamam.
kırk üç.
Tamam, deneyelim.
yirmi bin lira ana kasa. yirmi bin lira içine koydum.
Evet.
Tamam mı? Birebir kar.
Geliyor.
Karım garantide. yirmi bin lira al, şey otuz bin lira vurduk.
İyi yaptın.
Yani batsak da aslında kırk bin lirayı çekip çıkabiliriz.
Evet.
Bilemedim.
Sıkıntı yok. Bir oynasın. Bir durumu nedir görelim.
Ona göre karar verelim.
Ama bom, bomboş döndü. Bebeğim bomboş döndü. Evet, bu, bu bir şey yapabilir.
Dur aşkım, gelecek.
Buradan bir şey çıkması lazım.
Güzel. Oy çak. Süpersin ya.
seksen iki bin beş yüz.
Süpersin ya.
seksen iki bin beş yüz oğlum be.
Çok iyisin ya.
Bir yüz x kurtarır be. İyi ki de devam etmişim lan.
İyi ki devam ettim. Bence de hayatım. Çok iyi oldu bu.
Karpuz jelibon.
Jelibon geliyor.
Jelibon geliyor. Güzel bir çarpan oğlum lütfen ya.
Geldi. Mavi.
Hadi biraz daha çarpan arttır.
Mavi de ver.
Çarpan arttır, çarpan arttır.
Çarpan gelsin hadi.
Arttır çarp.
Güzel.
Güzel.
Çok güzel.
Fiko manyak ödeyecek.
Kaç geldi? on iki, on yedi, yirmi dokuz. İşte budur ya.
elli altı da buradan.
Harika çak.
Kasa kaç oldu lan?
Dur göremiyorum.
Kasa galiba iki yüz üstü.
Süper.
Yok değil şu an yüz yetmiş falan.
Dur bakalım. Son spin güzelliği gelir mi?
Hı, gelmedi.
Gelmedi.
yüz seksen iki bin. Devam mı tamam mı? Tamam.
Tamam, bence de tamam.
Arkadaşlar biz izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.